Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni bir günden yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün biraz işler karışık. Bugün büyük ihtimalle Allah'tan bir şey olmazsa ilaç atma işlemini bitireceğiz ve kültivatör çekmeye devam edeceğiz. Bugün burada hava biraz soğuktu. Gece soğuk olmuş, sular donmuş. Hatta göstereyim şöyle. Şimdi erimiş neredeyse de. Görüyorsunuz. Bu şekilde sular donmuş arkadaşlar. Yavaş yavaş kışa giriş yapıyoruz. Yapraklar da döküldü baya. Burada daha yapraklar duruyor. Burada değil de yukarıda kurşunlu bölgesinde yapraklar falan dökülmüş. Neredeyse bitmiş yani. Daha dökülmeyenler de var. Neyse biz şimdi gidelim bakalım oralarda havalar ne durumda. Hava iyi olursa işte kalan ilacımızı da atacağız. Sonrasında da kültivatör çekmeye başlayacağız. Allah'tan bir şey olmazsa diyelim. Yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. İnşallah çok daha iyi yerlere geliriz. Çok daha iyi videolarla karşınızda olurum inşallah. Buradan izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sağlıkla ve huzurla kalın diyelim. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. İlacımızı katacağız. Bugünlük 1 ton kadar su dolduracağım. Yaklaşık 1 ton bize yeterli galiba. Bakalım 1 ton su dolduralım. İlacımızı katalım ve işimize başlayalım. Öncelikle şöyle havuzdan su çektiğimiz için hortumların içerisinde su kalmış. Bakın. Şöyle buzları görüyorsunuz. Yani kış gelmiş. Şu kalınlık buz var. O da saat 9-10 gibi oldu. Saat 10 gibi. Saat 10'da çıkan buzları görüyorsunuz. Bu memleket böyle. Şöyle suyu da gösterelim.
Neyse biz çalışmaya devam edelim şimdi. Bahçemize geldik. İlaç atımına başlayacağız. Bir ton su doldurdum. Yeterli bence. Yeter herhalde. Biraz da kapının oralarda ceviz falan var. Onlara da atacağım. Bakalım. Buraların hepsini attım. Şu aşağıda kaldı. Küçük kayısı ağaçlarımızın olduğu kısım kaldı. Yani buralara attım da aşağı kısmı kaldı. Şimdi oraya da atacağız. Ağaçlar biraz mavi olmuş rengi. Bordo bulamacı gibi ya da hazır göz taşı gibi değil. O kadar renk vermiyor ama hafif bir mavileştirme oluyor tabii ki de. Şöyle traktörden de anlayacağınız gibi. Şuraları görüyorsunuz. Hatta biz çalıştıralım şimdi. Ya Allah, bismillah. Buralar hep odun dolmuş, her şey var. Bu ne? Keski bile var. Evet. Şimdi kumandamız R'de, tamam. İndiriyoruz yavaş yavaş. İşte bunun da bu sistem güzel arkadaşlar. Tuşlu olmadığı için debriyajla istediğiniz şekilde indirebiliyorsunuz. Yavaş yavaş indiriyorum. Şu an şaftın dönme hızına bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Ben indirdikçe hızlanıyor. Tamamen indirdim şu an. Fan kapalı. Dün içinde su boşalsın diye şuradaki aşağıdaki vanayı açtım. Hatta onu da şimdiden göstereyim size. Şimdi akşam don olacak arkadaşlar. Mesela farz edelim ki akşam soğuk. Tankerimizin içerisinde su bırakmamamız gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Şuradaki vanamızı açıyoruz. Buradaki vanayı. Şunu açıyoruz. Şu vanayı. Şurada bir vanası var ya. Bunu açtığınız zaman buradan su geliyor. Yine aynı şekilde orada şu vanayı da açıyoruz. Bir de bizim şu vana arızalı. Bunu değiştireceğim. Burada kelebek yeri kırıldı. Bunu da açıyorsunuz. Bunu açtığınız zaman fazla su gelmez. Gelir ama. Bunları açtınız, döküldü. En sonunda da ilacınız bitti. Bu şekilde çalıştırıyorsunuz. Buradan da hani bu vana da açık oluyor ya. Bunu çalıştırdığı zaman burada şey yapıyor. Bayağı su geliyor. Yani burada bu vana motorun içindeki suyu dışarıya veriyor. Şu motorun içerisindeki su oradan dışarıya veriyor. Ama çalıştırmanız gerekiyor. Çalıştırmazsanız orada su çok az gelir. İçerisindeki suyu tam anlamıyla atmaz.
Bir de tankerin önü aşağıya doğru olacak ki sular oradan aksın, şuradan aksın. Yani tankerin içerisinde su kalmasın. Kapağını da açın tabii boşaltım yaparken. Oradan hava alsın. Rahat bir şekilde boşalsın diye. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi o karıştırsın, biz de yolumuza devam edelim. Hava iyi. Biraz önce daha iyiydi. Şimdi yapraklar oynamaya başladı. Zaten bir ton kadar bir yaklaşık bir ilacımız var. Onu da atarsak ilaç, bakır ilacımız bitiyor. Tabi daha sonrasında ilacımız var. Çiçek ilacı var. Zehir var. Şudur budur. Yazın atılacak şeyler var. Zehir var, ilaç var. Bakır yine yazında bakır atılacak. Bu ilaç atma işlemi çok yani. Aslında bu ilaç atma için şimdi bu bahçe serisi olup da kabinli olan traktörler var. Mesela Erkunt yapmış. Erkunt var. Hattat'ınki de var yanlış hatırlamıyorsam. Tümosan'ın da bu kasalarına da sonradan şey takılabiliyor. Kabin takılabiliyor. Öyle bir kabin olsa çok güzel olur. O zaman herhangi bir ilaç falan gelmez, etkilenmezsiniz. Soğuktan etkilenmezsiniz. Şimdi ilaç atarken fazla dalların altına girmediğiniz için kabin fazla sıkıntı çıkarmıyor. O yüzden böyle bir traktöre ihtiyaç olabiliyor. Hem soğuktan korunma amacı hem de ilaçtan korunma amacı bayağı güzel olur. 10 numara olur yani kısacası. Şimdi biz nerede kaldık? Yanlış hatırlamıyorsam şurada kalmışız aynen. Bu arada giderken ilaç bitmiş. 1, 2, 3, 4 sıra var. 4-5 sıra bir şey var ama ufak kalan yerler küçük kalmış yani. Bunlara yeterli. Oradakilerine de atarsak bir ton ilaç bize yeterince yeter ya. O derece diyelim. Şimdi bunlar 4 yaşında. Bu fidanlarımız. Durduralım. Fanı açacağız ya. Kesinlikle şaftı durdurmadan fanın kolunu çevirmiyorsunuz. Çeviremezsiniz zaten. Kolunuzu kırabilir. Çok tehlikeli burası. Şimdi arkadaşlar burada devri sorun devre gelince 3500 bu taraf, 4500 bu taraf ya. Siz şu uzun olan kol tarafını getireceksiniz. Mesela şurası kısa, şurası daha uzun. Uzun olan hangi tarafa geliyorsa o devirde döner. Şöyle çevirelim. Şu an 4500 devirde.
İkisini beraber yapmak sıkıntılı oluyor. Evet. Şöyle de 3500 devirde olmuş oluyor arkadaşlar. Yani şu uzun taraf hangi devir şeyine gelirse orada o devirde çalışmış oluyor diyelim. Şimdi çalıştırıyoruz yavaş bir şekilde. Evet, fanımız çalıştı sıkıntısız bir şekilde. Zaten karışımı yapmıştır. Oradan beridir şey yapıyoruz ya. Karıştırarak geldik. Fazla taziyeye gerek yok arkadaşlar. Zaten yeterli oluyor. Böyle bayağı bir rampa çıkıyoruz şu an. Biraz atarım, ondan sonra inip bakacağım. Bakalım ilacım ıslatıyor mu ıslatmıyor mu diye. <laughs> 4 çekeri aldım şu an daha yeni. <laughs> Nasıl hemen fark ediyor. Şimdi diyeceksiniz ya burada ne var diyeceksiniz de bakın arkadaşlar. Rampayı görüyorsunuz. Armudun boyuna çıktık neredeyse o armudun, aşağıdaki armudun. Neredeyse değil, onunla hizayız yani. Şöyle cevizi de şey yapalım. Biraz yapalım.
Evet, üstümüze geliyor. Kameramızı ıslattı. Ne güzel. Bakın şöyle. Su akıyor. Yine aynı şekilde ceviz de öyle. Tabii ki de o ağacın orasını ile koymuyoruz. Oraya ilaç atılacak. Bakın görüyoruz. Şimdi hemen inip bakalım. Islanmış mı ıslanmamış mı diye ilaç yeterli oluyor mu? Bakın. Şöyle ilaçlanmış oluyor. Böyle ilaçlamaya devam arkadaşlar. Burayı bitirdik. Bir ton kadar suyumuz vardı. 1 ton suyumuz vardı. 400 litresi buraya gitmiş bu küçük kayısılara. 600 litre kadar bir suyumuz var. Şöyle görünüyor mu? Şurada topu var. O suyu da götürüp orada cevizlere ve kayısılara atacağız. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Bunu da durduralım da. Bir de kuyruk mili debriyajı bu şekilde yolda kullanmayın traktörü. Yani debriyajı Debriyajı indirdiniz, şu an çalışıyor ya. Kaldırdınız, kuyruk mili durdu. Buradaki şeyi de kaldırıyorsunuz. Tabi bu traktörde geçerli. Çoğunda böyle kol var. Bunu da en sonunda indiriyorsunuz, unutmayın. Bunu indirmediğiniz zaman debriyaja zararı var. O kalkık olduğu zaman debriyaj bayağı yumuşak oluyor. Bir de çok yukarıda kavruyor. Yani bunun havada olması debriyaja zararı var. Baskıya biraz zararı olabilir. Yolda gitmeyin, onu indirin. Şimdi yola çıkalım. Buralara baya biraz iz vurduk ama külfetörle şey yaparız, düzleriz, temizleriz. Allah'tan bir şey olmazsa diyelim. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz kayısılar. Diğer ilaca görüşmek üzere. Külfetör de çekilecek ama ilaç burada şu anlık işimiz bitti, ilaçla olan işimiz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi şöyle cevizlerimizi gösterelim. Burayı da ilaçlayacağız. Evet arkadaşlar, ilaç işlemini bitirdik. Çok şükür kazasız belasız bir şekilde ilaçlarımızı attık, bitirdik. Bakır ilacı bitti. Sadece bir sırt pompasıyla, yani sırta takılan pompa var ya, onunla küçük fidanlarım var. Onlar belki ilaçlarım. Onu da bugün yapmayacağım zaten. Şimdi kültivatör çekeceğiz ama öncelikle yemeği yiyelim, yemek yiyelim. Ondan sonra yine işe devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kültivatörümüzü taktık. Ya kültivatör nedir ya? Külfetör onun adı ya. Külfetörümüzü taktık arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedikten sonra işimize başlayalım tekrardan. Bize afiyet olsun diyelim. Ya Allah, bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, kültivatör çekimine başladık. Yalnız burası, bu bahçemiz aşırı bir taşlı bir bahçe. O fidanların içerisine çekiyorum. Bu başka bir bahçe yani. Tehlikeli bir yer burada. Külfetörde, pullukta çok kırıldı zamanında. Yaylı külfetörü de sıkıntı yaşadım yani. Yaylı bile kurtarmıyor burada. Şöyle gübreyi attık. Sürümünü yapıyoruz.
4 takviye ile sürüyorum yani bir vitesten daha hızlı, iki vitesten yavaş. Bu sıraya daha gübre atmamış herhalde. Geri aynı sıramıza dönelim. Telbis var güzel yani yaş şey bahçe. Çamur çıkıyor neredeyse. Derinliği gayet yeterli arkadaşlar. Arada böyle birkaç tane az büyük ağaçlarım var. Geriye kalan hepsi fidan daha. Bakın şurada göreceksiniz taşları falan. Kepçeyle falan temizlettik. Burada bir şöyle takviyeye düşelim kırılmasın diye. Şurada mesela var. Kesim var ya. Öyle böyle değil arkadaşlar yani.
10, 11, 12 gazla sürüyor. Yani 1000 devir, 1100 devir, 1200 devir. Şimdilik sadece kayısı fidanlarının bir o tarafında bir de bu tarafında gidiyorum. Sağında ve solunda. 3 sıra gittim zaten. Sonrasında hepsini süreceğim tabii ki de. Gübreyi kapatalım. Gübre açıkta kalmasın diye. Hemen bir sağında bir solunda gidiyorum. O kadar taş kaya seçmemize rağmen kepçeyle çıkarmış. Onların hepsini zaten kenara ayırdık da yine de taş kaya çıkabiliyor. Hatta burada devir vites düşürelim. Buralar tehlikeli. Arkadaşlar ilaçlamayı ve sürümü bitirdik. Şimdi eve dönüyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar. Sağlıkla ve huzurla kalın. Kendinize dikkat edin.